iki bin yirmi altı Toyota Corolla Cross sonunda yüzünü gösterdi ve söylemem lazım, Toyota bu kez gerçekten hepimizi şaşırtmayı başarmış gibi duruyor. Çünkü bu model artık sadece kompakt bir S U V olarak değil, hem şehir içi hem de uzun yolda hem de hafif arazi şartlarında daha iddialı bir karakterle geliyor. Hatta aracı ilk gördüğünüz anda bile tamam, bunda başka bir şey var diyorsunuz. O yüzden bugün sizinle bu yeni modelin tasarımından motor seçeneklerine, iç mekandan fiyat beklentisine, geçmiş modellerle kıyaslamasına kadar her şeyi konuşacağız. Bir kahvenizi alın, rahatlayın, beraber dalalım. Aracı ilk gördüğünüzde dikkat çeken şey kesinlikle tasarımı oluyor. Corolla Cross zaten her zaman pratik bir kullanım sunan, biraz da ailelere göz kırpan bir modeldi. Ama iki bin yirmi altı versiyonu daha sert, daha modern ve daha premium bir yüzle geliyor. Ön tarafta daha geniş, daha agresif bir panjur var. Yanlara doğru uzayan farlar artık daha ince, daha keskin bir ifadeye sahip. Sanki daha önceki model biraz daha mütevazı, daha sakin görünüyordu. Bu yeni model ise ben geldim diyor. Özellikle gündüz L E D imzası bu iddialı görüntüyü daha da artırmış. Aracın tampon tasarımı da değişmiş ve off-road havasını biraz daha hissettiren bir yaklaşma açısı sunuyor. Profil tarafında ise daha kaslı çamurluklar, daha yüksek omuz çizgisi ve daha geniş bir duruş var. Toyota burada belli ki araçta sportif bir hava yaratmak istemiş. on sekiz ve on dokuz inç jant seçenekleri, gövdeyle kontrast yaratabilecek farklı jant tasarımları da oldukça şık duruyor. Arka tarafa geldiğimizde artık daha modern stop lambaları, daha temiz bir tampon çizgisi ve aracı daha geniş gösteren yatay tasarım dili kullanılmış. Kısacası önceki Corolla Cross'a göre çok daha olgun ve özgüvenli bir tasarım var. Tabii tasarım kadar merak edilen bir diğer şey motor seçenekleri oluyor. iki bin yirmi altı Corolla Cross, özellikle hibrit sistem tarafında oldukça geliştirilmiş bir yapıyla geliyor. Toyota'nın yeni nesil hibrit motoru artık daha sessiz, daha verimli ve daha güçlü. bir nokta sekiz litrelik hibrit sistem güncellenmiş ve elektrik motorunun torku artırılmış durumda. Bu sayede hem şehir içinde daha çevik bir his veriyor, hem de yakıt tüketimi anlamında yine çıtayı çok yükseğe koyuyor. Corolla Cross zaten hibrit konusunda sınıfında en iddialı modellerden biriydi.
iki bin yirmi altı modeli ise bu başarıyı daha da ileri taşıyacak gibi duruyor. Bunun yanında bazı pazarlarda iki nokta sıfır litrelik yeni nesil hibrit seçenek konuşuluyor. Henüz her ülkede doğrulanmadı ama eğer gelirse performans tarafında ciddi bir fark yaratır. Toyota hibriti sadece verimlilik için değil, artık daha keyifli bir sürüş için de optimize etmiş. Gaz tepkileri daha lineer, elektrik motorunun devreye girmesi daha yumuşak ve sessizlik seviyesi neredeyse bir ev kadar etkileyici. Off-road tarafında ise Corolla Cross'un geçmiş versiyonlarında çok iddialı olmayan bir karakter vardı. Ancak iki bin yirmi altı modeli özellikle hafif arazi kullanıcılarını mutlu edecek birkaç önemli güncelleme almış. Zemin yüksekliği bir miktar artırılmış, süspansiyon biraz daha dayanıklı hale getirilmiş ve çekiş sistemi daha akıllı bir şekilde çalışıyor. Bu araç hala bir off-road canavarı değil, öyle bir beklenti olmamalı. Ancak artık köy yolları, hafif taşlık zeminler veya zorlu hava koşullarında çok daha güvenli ve dengeli bir sürüş sunuyor. Özellikle hibrit modellerde bulunan E A D sistemi, arka tekerlere gerektiği anda elektrikli destek vererek kaygan zeminde bile stabil bir tutunma sağlıyor. Gelelim iç mekana. Toyota bu kısmı gerçekten bambaşka bir seviyeye çıkarmış. Çünkü kullanıcıların en çok şikayet ettiği noktalardan biri iç mekanın biraz sade ve eski tarz hissettirmesiydi. iki bin yirmi altı modeliyle birlikte artık çok daha modern bir kabin bizi karşılıyor. Büyük bir dijital gösterge paneli, tamamen yenilenmiş bir multimedya ekranı, daha kaliteli malzemeler ve daha şık bir ambiyans aydınlatması artık standartlara daha yakın, hatta birçok rakibiyle yarışabilecek seviyeye gelmiş. Orta konsol çok daha düzenli. Dokunmatik ekran artık daha hızlı, daha sezgisel ve kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto artık gecikmesiz çalışıyor. Kablosuz şarj ünitesi daha büyük ve telefon kaymasın diye yükseltilmiş kenarlara sahip. Havalandırma ızgaraları bile yenilenmiş bir tasarım izliyor. Koltuklarda ise hem daha iyi bir dolgu yapısı, hem de daha ergonomik bir oturma pozisyonu sunuluyor. Arka koltuk alanı yine sınıfının en iyilerinden biri. Özellikle hibrit motor batarya yerleşimi daha akıllı yapıldığı için bagaj kapasitesi de büyütülmüş. Güvenlik özelliklerine geldiğimizde Toyota Safety Sense'in yeni nesli artık Corolla Cross'ta da kullanılmaya başlıyor. Yaya algılama sistemi, adaptif hız sabitleyici, şerit takip, kör nokta uyarısı, acil fren desteği gibi özellikler geliştirilen sensörlerle çok daha hızlı tepki veriyor. Toyota'nın güvenlik konusundaki titizliğini bilen biliyor.
yeni model bu konuda yine sınıfın referans noktalarından biri olacak gibi. Peki herkesin merak ettiği konu fiyat. iki bin yirmi altı Toyota Corolla Cross'un fiyatları henüz kesinleşmiş olmasa da mevcut modelle kıyaslandığında yaklaşık yüzde yedi ila on iki arasında bir artış bekleniyor. Sebebi hem yeni hibrit sistem hem de daha premium bir tasarım ve iç mekan sunması. Ancak Toyota'nın genelde segment içinde dengeli ve rekabetçi bir fiyat politikası izlediğini düşünürsek, fiyata performans oranı yüksek bir model olarak karşımıza çıkacak diyebiliriz. Şimdi biraz geçmiş modellerle kıyaslayalım. Eski Corolla Cross daha çok pratiklik, ekonomik kullanım ve dayanıklılık odaklıydı. Birçok kişi için doğru bir tercih olsa da tasarım ve teknoloji konusunda biraz geri kalmış hissi veriyordu. Bu yeni model ise geçmişteki tüm eksikleri toparlamış gibi duruyor. Daha güçlü bir hibrit sistem, daha modern bir kabin, daha iddialı bir dış tasarım ve daha gelişmiş güvenlik paketleriyle artık gerçekten modern bir S U V deneyimi sunuyor. Ve bunu yaparken yine Toyota'nın o değişmeyen dayanıklılık felsefesini koruyor. Sonuç olarak, iki bin yirmi altı Toyota Corolla Cross hem şehirde yaşayan genç kullanıcılar, hem de aileler için çok dengeli bir araç olma yolunda. Toyota'nın yıllardır geliştirdiği hibrit sistemi, güncellenmiş sürüş dinamikleri, iyileştirilmiş iç mekan kalitesi ve daha güven veren off-road karakteriyle gerçekten kompakt S U V kategorisinde sağlam bir aday olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bir S U V almayı düşünüyorsanız, özellikle de hibrit bir seçenek istiyorsanız, bu modeli mutlaka radarınıza almalısınız. Benim bu yeni modelle ilgili ilk izlenimlerim bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Tasarımı hoşunuza gitti mi? Hibrit sistemi yeterli buluyor musunuz? Yoksa Toyota sizce daha radikal bir değişim mi yapmalıydı? Yorumlara mutlaka yazın, konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.